Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Discord sunucuda otorol nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce Discord'dan bir sunucu oluşturayım. Şöyle yapayım. Tamam. Sadece bir kişi var. O da benim zaten. Şimdi arkadaşlar Dino diye bir bot var. Dino diye bir bot var. Hemen ondan otorol yapabilirsiniz. Hemen şey yapayım. Dino şeyine gireyim. Dino. <coughs> Gireyim şuradan. Buradan ekle diyeyim. Bunun hepsini yapmak zorundayız. Yoksa hep hiçbirini şey yapmazsanız otorol yapamazsınız. En önemlisi yönetici. Yönetici olmadan bir şey yapamaz. Yapmışız değil mi? Tamam. <laughs> Yetken değil diyeyim. Tam bu geldi. Ne oldu? Dino az önce sunucuya girdi. Giymiş mi? Evet, hemen giymiş zaten şeye. Bu Dino botu. Burada komutları var mesela. Ay, bu ne anlamı? Ben bunu hiç denemedim. Yani ay mesela. Deneyeyim bakalım. Ya da denemiyorum. Zaten şey yapıyor. Next. No. Arkadaşlar buradan Modus'ten Otorol'e girin. Ha doğru, biz bir tane yoy oluşturmadık. Hemen yoy oluşturayım. Sunucu ayarlarından yoy oluştur. Mesela hangi yoy oluşturayım? İnsanlar diyelim. Mavi yapayım yine. Tamam. Şimdi gelelim buradan. Şunu yeniye. Şunu yeniye. <coughs> Heh. Oldu. İnsanlar diyelim. Kaç dakikada şey yapsın bunu? 0,1. Yani bir saniyede yapsın. At diyelim. Böyle oldu. Yani at demek ekli demek. Ama remove ve yoye derseniz o şeyi silmek anlamına geliyor. Yani insanlar şeyini silme anlamına geliyor.
İnsanlar ekle, insanlar sil. Bir saniyede. Böyle. Dino şey bu kadardı. Bir de Bot'tan da yapabiliyorsunuz. Bot'un şeyini de yapayım hemen hızlıca. Şu var mı zaten şurada? Sunucu yayın. Heh. Davet et. Hemen arkadaşlar 5 dakika bekleyelim. Niye gelmedi? Heh. Devam et diye. Bunu da hepsini yapmanız lazım. Hepsini yapmamız lazım. O yüzden yetkendi diyeyim hepsini. Bir isim mesaj atıyorum. Tamam. Şunu kapatayım. Almış. En vahşi bir en son beyi yendi. Tamam, hemen şunu kapatayım. Heh. Buradan karşıma veda seçiyoruz. Otomatik bir yol seçin. Bir mesela sunucu üye katını beğendiğiniz bir yol seçin. Bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Açtık. Yol seçeyim. İnsanlar yolunu yapsın. İnsan yolunu yapsın. Böyle oluyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.